Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizde Skyblock'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ee, arkadaşlar ben video dışında şunları aldım. Arkadaşlar ben bir mod eklemiştim hatırlıyorsanız. O mod çok güzel şeyler ekledi arkadaşlar yani. Bu Pandora Pandora kutusu gibi bir şey yazıyor arkadaşlar. Bugün onu inceleyeceğiz. Nasıl bir şeyse ben de bilmiyorum. Ha arkadaşlar bir de şu ne diyecektim ben? Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum, kapı çaldı. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Dedem gelmiş eve. Ben böyle giyindim arkadaşlar bu seferlik. Yani gördüğünüz gibi tam dolduruyor bu da. Şimdi arkadaşlar şu medikit'in ne işe yaradığını biliyorum arkadaşlar. Şu çantayı şuraya al. İşte şuraya. Silahı oraya. Pandora kutusunu da buraya alırsak arkadaşlar çok güzel bir, bir şey olur. Şu golden apple'ları da yiyeceğim birazdan. Acıkınca. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pek fazla bir şey yapmadım. Aynı. Sadece şunları ekledim. Böyle şekilli şukullu bir şeyler olsun dedim. En son hatırladığınız gibi bilgisayar yapmıştık. Şu medikit ne işe yarıyor? Ne oluyor yani buna? Bu ne? Ne işe yaradığını bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar yani. Biraz uzaklaşmak istiyorum çünkü şu Pandora kutusunu açacağız arkadaşlar yani. Şurada açabiliriz herhalde. Ana! Hayır. Uçamıyorum.
Allah kahretsin ya. Şura uygun. Açtım arkadaşlar. Uzaklaşıyorum. Hayır. Lanet. Ya lanet. Ya ne güzel elmaslar ya. Gitti. En azından altı tane elmas alabildim. Arkadaşlar ben o Pandora kutularından yani bir sürü yapmıştım. Ama yirmi otuz tane yapmıştım arkadaşlar. Oyun çöktü. O yüzden pek yapamadım. Şimdi ne çıkacak? Ay. Bu ne? Ne oluyor? Bu ne lan? Heh. Çıkamıyorum. Tövbe. Bence arkadaşlar böyle açalım. Bu on dördüncü. Sayıyorum da arkadaşlar. on dört. Geri kalanlarını atacağım. Allah kahretsin. Ne oluyor? Hayır. Arkadaşlar bir bekleyin. Hemen geri giriyorum ben. Girip geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Geldim yine aynı yere. En son burada açmıştık. Tekrar burada açıyoruz. Bakalım. Pokus pokus. Bu ne la? Heh. Chest'e bak. Bir tane daha açıyorum. Bu on üçüncü arkadaşlar. Saydım. Ana uçan domuzlar. Ölün lan. Ölmüyorlar. Ölsenize lan. Vurulmuyor bir de ya. Aha da vurdum. Bok. Bir tane daha açıyorum. Hadi. Ay bunu alma.
Ne oldu lan? Arkadaşlar hemen geliyorum. Daha gelmeye bile gerek yok. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Yavaştan. Arkadaşlar üçüncü bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar üçüncü bölümde şu Blok G T'yi oynamayı düşünüyorum. Dün yüklemiştim. Hoşça kalın.